Allah'ım sen büyüksün. Sen her şeye kadirsin. Bir daha kötülük yapmayacağım. Üşen. Daha siz değil. Ali.
Bura benim. Bura, burada ben titrem çekildi.
Onu millet bize bakıyor. Bir
Haber vereyim mi sürpriz mi olsun?
Bilmem.
Sürpriz olsun.
Sürpriz olsun. Ne olursa olsun abi. Bismillah.
Ayakkabılar...
Başınızı arkaya yaslayın gözler açık.
Öyle mi abi? Tamam.
Ayakkabım gevşek mi de <laughs> fırlamasın.
Bir şey olmaz.
Yusuf başını arkaya yaslan.
Usta seni hiç bu kadar sevmemiştim.
Emrah. Bir şey var ya.
Gömlekli abim ismin neydi?
Yusuf. Emrah siktir lan Bismillah. Ha.
Süper bir.
Bu ne lan?
Lan düşüyor sana tutun.
Korkma oğlum.
Etiketini sikeyim. Ya kesmezsen kesme. Amına koyayım etiket. Bir em em la yukarıda bir yukarıda lan. La indir. Allah'ını sever. İndir indir. İndir indir. İndir.
Of.
İndir.
Of. İnsan kendine böyle eziyet yapar mı ya?
Ya, ya indir bari şunu. Ana ay, ay. Bu hangi geri zekalı arıyor lan?
Of, bu ne lan? Bu ne?
Allah'ım. Ya oğlum ya. Memleket deli mi dolu? Ya lan bir daha sen de bir yere gidersem şey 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 yapsın.
Of.
Vallahi billahi bilmem bir daha. Allah Allah sen.
Ne lan bu lan?
Abi indir ya. Allah'ını seversen indir ya. Allah aşkına indir ya.
Abi çok sevmiştim ha.
Of.
Bismillah.
O neydi öyle ya?
Tamam. Ulan Yusuf.
Yemin ediyorum.
Ulan.
Ayaklarım boşaldı.
Aman ya. Hani ben altıma koydum lan herhalde.
Akıl, akıllı ol ya.
Oğlum ben saldım lan herhalde lan. bir daha bilmem. Ana, ana ya Rabbim ya. Şerefsizim ben bir daha bilmem ya.
Abi.
Ana oğlum. Ay.
Ayaklarım titriyor.
Ay Allah. Allah cezanı vermesin. Hayvan herif daha yukarıda büyük. Lan Ali şuna işaret et de indirsin lan. Vallahi indirsin oğlum ya. Aman git.
Yeter oğlum ya öldür.
La yeter ya. Allah'ını seversen indir. Aman ya Rabbim ya.
Dayı aşağı bak. Dayı manzaraya bak dayı on
Lan
Ulan Yusuf.
numara.
Vallahi.
manzarası batsın oğlum ben bir yere bakamıyorum. Manyak. Ana kıpraşmayın lan fazla. Manyaklar.
Dayı hop hop.
Lan sus. Ya, Kıpra. Ben altıma koydum herhalde oradan. Allah cezanızı vermesin. Lan, Emrah, Allah canını almasın lan. Bir daha. İndi mi lan gavur icadı?
Ulan.
Hey. Hadi bir daha ikinciyi de verdim hiç çözmedim.
Yağmur mu yağdı yukarıda ıslaklık var orada da. Yukarıda yağmur mu yağıyor? Senin altında biraz ıslaklık var.
Ulan Y- Ruşen Yusuf'tan korktum vallahi lan.
Vallahi.
Renk menk gitmiş.
Ay ya.
Hala yok ki bak. Ah siktir ya.
Ulan abi beni bir çöz.